Allah. Ya abi takılma artık. Dur. El freni. Altın elma mı bu? Hocam altın elma. Minecraft'ta altın elma. Canımıza şey yapar dedim de yapmadı. Ya neyse arkadaşlar, bu video şimdi bu kadar olsun hacı. Yani ne yapalım yani. Neyse bu video böyle olsun hacı. Video güzel mi, sardı mı sarmadı bilmiyorum arkadaşlar. Video inşallah hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videomun devamı yani bunun ikincisi versiyon diyorum. Bunu çekeceğim arkadaşlar. Bir daha çekeriz. Yani anlamadım oyunu. Yani çocuk bulamadık. O yüzden görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.